Son bir şey söyleyeyim. Sao Paulo'daydık G20'de ve ana konulardan bir tanesi küresel eşitsizliklerdi. Maalesef içinde yaşadığımız dünyada ciddi hem ülkeler içerisinde hem ülkeler arasında ciddi eşitsizlikler var. Şöyle bir rakam vereyim ben size. Dünyanın en zengin %10'u dünya servetinin %76'sına, küresel gelirin %52'sine, bir diğer boyutuyla bakalım, küresel emisyonun da %48'inden sorumlular. %10'u. Ama en alttaki, yani en yoksul %50 ise %50 küresel servetin sadece %2'sine sahip ve sadece gelirin %8'ine, emisyonun da %12'sine tekabül ediyor. Bunu niye söylüyorum? Çünkü kadınlar daha çok iş hayatında rol alırlarsa hem barışa vesile olurlar, hem bu eşitsizliklerin de azalmasına bence çok büyük katkıda bulunurlar. Onun için kadınların çok daha güçlü bir şekilde ekonomimize katkı vermesi sadece Türkiye açısından değil, aslında dünyada daha adil bir sistem açısından, barış açısından da çok değerli. Sözlerime son verirken ben de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum şimdiden. Tekrar programımız hayırlı olsun.